Merhabalar. Elimde G-Shock'un G A V sıfır bir modeli var. Gerçekten çok güzel bir model. Şu fosforlu rengi. Kolunda da şöyle siyah rengi var. Kollu duruşu şu şekilde. Gerçekten güzel modeller. Şimdi bu model nasıl ayarlanır size onu anlatacağım. Aslında videolarımdaki izli, izliyorsanız eğer mantık hep aynı. Şu ışık düğmesine de basayım şöyle bu arada. Şunu da bir görelim. Evet. Sol üst Adjust tuşumuza bu arada tuşların özellikleri bakın şu arka kapakta yazıyor. Light, Start, Mode ve Adjust. Sol üst Adjust düğmemize basılı tutuyoruz. Saatimiz ayar konumuna geçiyor. Akrep Yelkovan'ın durmasını bekliyoruz. Evet, durdu. Durduktan sonra şu sağdaki iki düğme bizim geçiş ayar düğmelerimiz. Buradan Atina'yı seçiyoruz. A T H'yi bulacağım yani. Bu arada yaz saati uygulaması olmadığı için Moskova'da seçilebilir. Bilginiz olsun. Moskova'da da doğru gösteriyor. Evet, A T H'yi buldum. Ve sol alt mod düğmemizden geçiş yapıyorum. Yaz saati uygulaması kapalı. D S T. Bakın şu D S T yazıyor şurada, off. Eğer açmak istiyorsanız sağ alt düğmeden ona getirebilirsiniz. Yine mod, sol alt düğme, mod düğmeme bastım. on iki yirmi dört zaman dilimi ayarı. Yani öğleden sonra saat üç olduğunda saat on beş mi yazsın, üç mü yazsın ayarı bu. Ben yirmi dört saat zaman diliminde bırakıyorum. Yine mod düğmeme bastım. Saniye bölümüne geldi bakın. Bu saniyeye dilediğimiz kadar sıfırlama yapabiliriz. Şu şekilde gördüğünüz gibi sağ alt düğmeye basarak sıfırlama yapabiliriz. Tekrar mod düğmeme bastım. Bakın saat hanesine geldi. Şu an benim saatim yirmi üç otuz yedi. Şu düğmelerden ileri geri yapabiliyoruz bakın. Alt düğme ileri gidiyor. yirmi üç otuz yedi dakika hanesine geldim. Yine buralardan ileri geri yapabiliyoruz. Dakika hanemi de sabitledikten sonra mod düğmeme basıyorum. Yıl ayarı iki bin yirmi beş doğru. Yine sağ düğmelerden ileri geri yapabiliyoruz. Ay ayarı onuncu ayın on sekizindeyiz. Bunların hepsi doğruymuş bu arada. Yine buralardan ileri geri yapabiliyoruz. Yine mod düğmeme bastım. Ee, bu alarm sesi mute veya açık şekline getirebiliyoruz yine sağ alt düğmeden. Yine mod düğmeme bastım. Işığın yanma süresi bir saniye mi üç saniye mi? İki seçenek var zaten. üç saniyede bıraktım. Tekrar mod düğmeme bastım. Bakın en baş A T H bölümüne geri geldi. Ayarımı sabitlemek için sol üst adjust düğmeme bir kere basıyorum.
Ayarladığım dijital saate göre akrep yelkovan kendini otomatik ayarlıyor. Yani yirmi üç otuz sekizde durması lazım. Bekliyorum. Bakın gördüğünüz yirmi üç otuz sekizde durdu. Şu ışık düğmesi tekrar göstereyim. Modlar şuralarda bu arada küçük ekranda gösterilmiş. Mesela mod düğmeme bastım. Dünya saatleri modu. World Time yazıyor şurada bakın. Tekrar mod düğmeme bastım. Bakın S T Stopwatch kronometre modu. Ee, yine bastım mod düğmeme, timer. Şu an on saniyeye göre ayarlı. Mesela başlat yapıyorum. on dakikaya göre ayarlıymış pardon. Durduruyorum. Sağ, sol üstten sıfırlama yapıyorum. Tekrar mod düğmeme basıyorum. Alarm moduna geçiyor. Alarm açık. Bunu bir, iki, üç, dört, beş farklı alarm kurulabiliyormuş bu saatte. Yani bunları istersek bakın açık veya kapalı hale getirebiliyoruz sol üst düğmeden alarm modundayken. Tekrar mod düğme bastım. En baş saat bölümüne geldi. Yani saatler çok güzel. Bildiğim kadarıyla limitli üretim ama kapaklarında limitli üretim yazmıyor. Limited edition yazmıyor. Ama saatler kapanın elinde kalıyor. Kaçırmayın derim. Benim elimde şu an bu iki rengi mevcut. Almak isteyenler bizle iletişime geçebilirler. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.